Ayşenur bugünün, bu çağın Deniz Gezmiş'idir. Sol sosyalist görüşte birisidir ve bütün solcular gibi, bütün sosyal demokratlar gibi yürekten Filistin davasının arkasındadır. 1970'lerde Bülent Ecevit'in Yasser Arafat'la oluşturduğu çizgi nasıl Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak benim çizgimi, onun Arafat'la kurduğu ilişki benim Mahmut Abbas'la kurduğum ilişkiyi belirliyorsa, Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının ortaya koyduğu tutum da Türkiye'deki ve tüm dünyadaki solcu öğrencileri, sosyalist öğrencileri etkilemektedir. Onların tutumunu belirlemektedir. Geçtiğimiz dönemde Deniz Gezmiş'in Filistin kamplarında kaldığında en yakın arkadaşı olan İsa'nın ölüm döşeğinde Deniz Gezmiş için Türkçe'ye çevirttirdiği bir kitabı bize yolladığını ve Deniz Gezmiş'in izinden gelenlere selam olsun diyerek oğlu tarafından Türkiye'deki Filistinli öğrencilerin başkanınca bize teslim edildiğini ifade etmiştim. Filistin davası Türkiye'de bütün Türkiye'nin davasıdır. Ama bilhassa solun davasıdır. 1970'lerde nasıl bir başımıza Filistin'in arkasında durduysak, bugün de her türlü hamasetten, her türlü iç siyasete alet etme çabalarından ve Filistin davasını sanki bir sağ siyasi görüşün davası gibi göstermeye çalışanların tüm tutumlarının halefinde Filistin tüm solcuların, sosyal demokratların tam burasındadır. Bunu evladımız, biraz önce naaşını karşıladığımız evladımız hayatını ödeyerek göstermiştir.